Herkese merhaba. Bugün yuvarlak sepet yapımını göstereceğim. Gördüğünüz gibi bu şekilde. Derinliğini siz istediğiniz kadar belirleyebilirsiniz. Boyunu. Tabanı bu şekilde. Sihirli halkayla başlayalım. Ben sihirli halkayı bu şekilde yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. İçerisine 5 tane sık iğne. 1, 2, 3, 4 ve 5 sık iğne yapıyorum. Evet, birleştiriyoruz. Elimizi düzelterek. Şimdi şu kısma batacağım. Burası önemli. Yani yeni başlayanlar için, penye ipi eline ilk kez alanlar için bu önemli. Zincir çektiğim yere değil de ilk battığım şurada bir boşluk var ya. Muntazam olabilmesi için şuraya batıyorum. Ve başına dolamadan çekiyorum. Kilitliyorum yani. Bu şekilde. Şimdi sayalım birlikte. Yani ben şöyle çubuklarını sayıyorum. Şuralarını da sayabilirsiniz. 1, 2, 3, 4, 5 tane. Hatta bir tane de gizleyeceğiz. 6 tane yerimiz oluyor. Evet, 5 tane var. Şimdi zincir çekmeden, hani kilitledik ya, zincir çekmeden şu orta yere, şu boşluklara değil, sık olması için, yani şu göstereyim devamını. Şu şekilde olabilmesi için bakın. Şurada gizlediğim yer zaten çok belli olmayacak. Bu şekilde sert ve düzgün bir taban olabilmesi için, yani normal trabzan batar gibi değil de, boşlukları değil de bu çubuklara, çubuk diyeyim ben buna. Şu orta birleştirme yerlerine batıyoruz tam ortasına. Arkası da bakın şu şekilde. Batıyoruz, ipimizi çekiyoruz ve birleştiriyoruz. Şimdi 5 tane sık iğne yaptık. İlk sıramızı hepsine çift batacağız. Bütün bu gösterdiğim yerlere zaten 5 tane var. Hepsine ikişer tane batacağız. Bakın şu şekilde. Evet, bu şekilde ikişer tane batıyoruz.
Buradan sayabilirsiniz karıştırmamak için. 1, 2, 3, 4 tane battım. Şimdi sonuncuya batacağım. Ve son çift batışım bu. Zaten şuradan bile anlayabilirsiniz ipin bittiği yer. 1, 2. Evet, şimdi sürprizimiz burası. Saklayacağımız yer. Şimdi şurada şöyle bir boşluk var ya. Buraya bir tane batacağım. Çekeceğim. Yalnız dolamayacağım. Şu son birleştirdiğimiz yer vardı ya. Hani son kalan yer var, ilk battığımız yer. Oraya da geçireceğim. Oradan da çekeceğim. Bu şekilde görüyorsunuz. Şu şekilde 3 tane olacak. Ve bunun üçünü birden çekeceğim. Ve kilitleyeceğim. Hatta benimki biraz gevşek olmuş. Tekrar göstereyim. Evet, şu şekilde ortaya batıyoruz. Yani bu 6. halka gibi oluyor ama hani gizleme yerimiz işte. Bu şekilde çektik ve kilitledik. Şimdi bunun devamında da yine zincir çekmeden başlayacağım. Bütün delikleri yine çift batacağım. Yani eğer sık iğneyi de sayarsak burası 1, ikinci sırada çift battık. Üçüncü sırada da bütün deliklere çift batacağız. Bu şekilde göstereyim. Yine penye ip örenler zorlanabilirler. Sert bir örgü. Aslında kolay bitiyor. Çok keyifli. Ama sık olsun, muntazam olsun diyorsanız eliniz birazcık yorulabilir. Ama emeğe değiyor. Bu şekilde hepsine çift batıyoruz. Zaten ben gizleme yerini göstermiştim size. Şimdi ben daha büyüğüyle devam edeceğim, göstereceğim size. Bu şekilde birinci sıramız 5 tane sık iğne. İkinci sıramıza hep çift battık. Çubuk yerlerine gösterdim nasıl örüleceğini. Üçüncü sırada da yine çift battık. Şimdi geçiyorum. Evet, şuradan devam edeyim anlatmaya. İlk sırada 5 sık iğne. İkinci sırada hepsine çift battık. Üçüncü sırada da yine hepsine çift battık. Dördüncü sıraya geldiğimizde de başlama yerinden, hani kilitledik ya, gizledik burada. Bir çift, bir tek, bir çift, bir tek, bir çift, bir tek. Bakın zaten görürsünüz bunu. Dördüncü sırada da bir çift bir tek olarak bitiriyoruz, gizliyoruz ve beşinci sıraya geliyoruz. Beşinci sırada da 5 tekle başlıyoruz. Çiftlerin üst üste gelmemesi gerekiyor yuvarlak oluşabilmesi için. 5 tek, bir çift. 5 tek, bir çift. 5 tek, bir çift, 5 tek, bir çift olarak bu dairemizi bitiriyoruz. Sonrasında ya bunu ben sayarak yaptım, bunu deneyerek yaptım. Herkesin yapımı farklı olabilir. Şimdi bu son 6. sıraya geldiğimiz zaman ben 6 sıralık yapacağım. Hiç artırmadan öreceğim. Çünkü ben muntazam olmasını istiyorum. Bakın şunu şöyle gördüğünüz zaman düzgün duruyor ama yine de böyle bir eğiklik var gibi. Şimdi bu sırada da hatta ben nasıl gizlediğimi de göstereyim. Şurayı sökeyim.
Anlatabilmişimdir umarım. Zaten alt kısma da yazacağım. Hangi sıralarda ne kadar ördüğümüzü açıklamaya da yazacağım. Şuraya batıyoruz. Bakın bu gizleme yerim. Çiftlerimi ördüm. Şimdi saklama yerim. Yani genelde çirkin durur ya böyle bir zincirlik yer ya da işte boşluk bıraktığımız yerler. Batıyorum, çekiyorum ve şu başlangıcı, yani bitireceğim noktaya da batıp üçünü bir çekiyorum. Gördüğünüz gibi hem yuvarlak oluyor hem yuvarlak. Evet, devam ediyorum. Ben sık iğneyi de sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 sıra ördüm. Bunu açıklamada nasıl ördüğümü de yazacağım. Sorularınız olursa yardımcı olmaya çalışırım yorumlarda. Şimdi son sırayı da hiç artırmadan öreceğim. Yani benim bu 6. sıramı da ben hiç artırmadan tamamlayacağım. İnanın benim bu kendim ördüm. Herkesin eli değişebilir ama çok muntazam oluyor. Evet, şöyle hiç artırmadan ortalarına batırıyoruz. Hatta şöyle göstereyim. Bakın şu boşluklara değil de şu çubuklarına birleştirdiğimiz yerlere batıyoruz ve çekiyoruz. Bunun adı zaten sık iğne oluyor. Her ören bilir zaten. Bu şekilde. Ben bu sırayı böyle tamamlayacağım. Yuvarlak bundan sepet yapabilirsiniz, çanta yapabilirsiniz bu ölçüler. Yani bu verdiğim ölçü çok muntazam oluyor. Tabii artırmak istediğiniz zaman, işte daha büyük bir halka örmek, daire örmek istediğiniz zaman da yani mesela neye dikkat etmeniz gerekiyor? Çift battığınız yerleri çiftten çoğaltmayın. Yani çife çift batmayın. Yerlerini değiştirmeye gayret gösterin. Yani bir bu tarafı ya da bu taraftan artırarak, kaydırarak artırın. Çünkü penye ipte çift battığınız yerler üst üste geldiği zaman böyle altıgen, sekizgen gibi şekil oluşuyor. Tam yuvarlak formunu vermiyor. O yüzden eğer yapacağınız zaman muhakkak ya bunu deneyerek de zaten çözeceksinizdir. Birkaç kere sökebilirsiniz. Sakın yılmayın. İnanın ben bunu en az 6 kere <laughs> falan sökmüşümdür. Bazen ipine göre de değişiyor. Yani penye ipin cinsinden de fark edebiliyor. Kimisi çok likralı oluyor, kimi çok sert oluyor. Pamuklu, işte koton çok fark ediyor. Örgüde de fark ediyor. O yüzden pes etmeyin eğer bir başlamışsanız eğer penye ipten sepet ya da istediğiniz bir şey örmeye. O yüzden pes etmek yok. Biraz zorlayacak. Ama şöyle de güzel bir yanı var. Zorluyor örerken. Yani tabii çok zorlamıyor yani şimdi her örene göre de değişebilir. Çabuk bitiyor. Çok keyifli. Yani terapi olarak bile önerebilirim bunu. Örgü seven hanımlar çok aşırı sıkıldığınız zamanlarda penye ipe sarabilirsiniz. Hemen ortaya çok güzel, çabucak güzel şeyler çıkarabilirsiniz. Bir hobi gibi.
Keyifli bir çalışma oluyor gerçekten. Şimdi ben sık iğnelerime devam ediyorum. Evet, buralarda biraz sıkılabiliriz çünkü ben de bu arada YouTube'da yeniyim. Bunlar ilk videolarım. Umarım sizi aydınlatabilirim merak ettiğiniz konularda. Videolarım şekil değiştirerek devam edecek. Penye ip üzerine devam edeceğim. Farklı sürprizler de olabilir. O yüzden kanalımıza lütfen abone olmayı unutmayınız. Merak ettiğiniz konularda yorumda bırakabilirsiniz. Evet, bitirmeye az kaldı. Gördüğünüz gibi hiç artırma, eksiltme yapmadım son sıramda. Bunu nasıl yaptığımı da açıklamaya yazacağım inşallah. Şimdi bitiriyorum. Bu arada gizlemeyi de tekrar bir göstereyim. Kaçıran olur. Evet, şu kısma bakın. Bunlar gizlediğim noktalar. Yani şu birleştirmem hiç belli olmuyor. Fark ettiyseniz. Yani birleştirme hep çirkin durur. Güzel görünmesi için şimdi şuraya batıyorum. Bakın şu noktaya. Ben gevşek. Şimdi biraz tekrar çekiyorum. Şimdi buraya battım. Şu bitiş noktama batıp çekiyorum. İşte bu kadar. Şimdi diğer videomda da şimdi bu da videomda daire yapımını gösterdim. Diğer videoda da nasıl yükselteceğiz? Şöyle çevireyim. Nasıl yükselteceğiz? Onu göstereceğim. Bir sonraki videoda görüşürüz.